Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic nokta net'te bitsel operatörlerden O R operatörünü göreceğiz. Bakın şöyle yaptık, O R operatörüyle ilgili şöyle bir tablo hazırladık. Ama başta şunu söylemek istiyorum. Şöyle sıfır eşittir nedir? Yanlış. Şöyle sıfır eşittir yanlış. bir eşittir ne diyelim? Doğru diyelim. Bakın şöyle. Doğru. Şimdi bakın şurada sonucun doğru çıkması için bize ne lazım? Sonucun doğru çıkması için şuradaki x ve y'den herhangi birisinin doğru olması gerekiyor. Yani şöyle bakın sonucun dedik ki doğru çıkması için x ve y'den herhangi birisinin doğru olması lazım. Bakın şurada olduğu gibi yanlış doğru, sonuç doğru çıkmış veya doğru yanlış, sonuç doğru çıkmış. Bakın bu şekilde olması lazım. O zaman şöyle not şeklinde yazsak nasıl olur? Sonucun doğru çıkması için herhangi birinin doğru olması gerekir. Bakın arkadaşlar, sizden istediğim nedir? Şu yazdıklarımı şöyle e, bir not etmenizdir. Şimdi şöyle ne yapalım? Visual Basic nokta net'te bir örnek yapalım. Şöyle Visual Basic nokta net'i bir açalım. Şöyle forma bir tane kontrol nesnesi ekleyelim. Şöyle bir tane e, buton yerleştirelim. Şu buton üzerindeki yazıyı değişelim. Sağ tıklıyorum Properties. Buradan Text'e geliyorum. Şu an ne diyelim? İşte O R operatörü diyelim. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şuradaki butonu seçiyorum ve butonu şöyle çift tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şurada açıklama olarak şunu yazalım. Bakın şöyle ne yapacağız? dört ve beş sayılarını göreceğiz. Ve bunları ne yapacağız? Şöyle, şöyle diyelim. dört or beş diyeceğiz ve bunun sonucunu bulacağız. Şimdi şöyle ne yapalım? Bakın şöyle birkaç tane değişken tanımlıyorum. Dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. A virgül B virgül C S tipine ne diyelim? Byte. Şimdi şöyle A'ya şöyle dört değerini aktaralım. B'ye de beş değerini aktaralım. Ve C'de de işlemimizi görelim. A şöyle or ne yazacağım? B. Bakın şöyle. Ve bunu ne yapalım? İşlem sonucunu mesaj box'ta şöyle ekranda görelim. Bakın A or B eşittir. Şöyle birleştir. Buraya ne yazacağım? Buraya şuradaki C değişkenini çekeceğim. Yani işlem sonucunu yazacağım. O zaman buraya ne yazacağım? C. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım sonuç kaç çıkacak.
O R operatörü. Bakın A or B ne çıkıyor sonuç? beş. Şimdi peki neden beş çıktı? Onu şöyle bir görelim. Şimdi hatırlarsanız geçen derslerde söylemiştik. Bakın mesela şurada ne var? dört sayısı. dört sayısı ikilik sistemde kaçmış? yüz. Bunu arkadaşlar ne yaptım? Şöyle yaptım. Ee, burada değişken tipi olarak neyi kullandık? Byte. Byte nedir arkadaşlar? Hafızada bir byte'lık yer kaplar. Bakın şöyle diyelim. İsterseniz yazalım. Byte ne yapar arkadaşlar? Hafızada bir byte'lık bir byte'lık yer kaplar. E byte için biz ne diyeceğiz? Byte için şunu diyeceğiz. Şurada dedik ya bir hafızada bir byte'lık yer kaplar. Şöyle diyelim. bir byte nedir? sekiz bittir. O zaman ben ne yapacağım? Şurada dört ve beş sayılarını şurada bakın ikilik sistemde yazdım. Ondan sonra ne yapacağım? Şurada bakın şurada sekiz bite göre yazacağım. sekiz bite göre nasıl yazacağım? En başta şu ikilik sistemdekini yazacağım. Bakın şurada yüz yazdım. Ondan sonra boş kalan yerlere sıfır yazacağım. Aynen beş sayısı da öyle. yüz biri yazdım. Ondan sonra boş kalan yerlere sıfır yazdım. Ha sonra ne yapacağım? Şuradaki arkadaşlar dört ve beş sayılarını O R operatöründen karşılaştıracağım. Şimdi şurada O R operatörünün özelliği neydi? Sonucun doğru çıkması için ne olacak? Herhangi birisinin doğru ol- olması gerekecek. Yani işlemlerden herhangi birisinin bir olması yeterli. Eğer herhangi birisi bir ise sonuç yine bir çıkar. Bakın şöyle sıfırdan biri karşılaştırıyorum. Ne çıkacak? Şurası bir çıkacak. Çünkü bakın şurada bir var. bir olduğu için ne olacak? İşlem sonucu bir olacak. sıfıra sıfır nedir? sıfır. E bire bir zaten bir. Şöyle. Geriye kalan yerlere ne yapacağız? İşte sıfır yazacağız. Bakın şöyle. Yani şurada bakın sıfıra sıfır işte sıfır çıkar. Şurada da sıfıra sıfır sıfır çıkar ve devam ediyor. üç, beş şöyle e, üç tane daha sıfır. Bakın şöyle kaç tane oldu? üç, altı, dokuz. Bir tane sıfır fazla olmuş. Bu sıfırı silelim. Şimdi bakın O R operatörüyle karşılaştırdık. Şurada dört ve beş sayısının sonuç kaç çıktı? yüz bir. Peki yüz bir sayısı kaçtır? yüz bir sayısı arkadaşlar ondalık sistemde beşe eşittir. Bakın şurada görünüyor. Şimdi isterseniz şurada tekrar çalıştırıp görelim. Bakın işlem beş çıktı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.